Elif. Elif. Hiç de öyle üzülmüş müzülmüş gibi, sıkılmış gibi durmuyor.
Ben demesem hiç ben sana demesem sen benimle hiç oyun oynamıyorsun.
E öyle kızım. Senden çok oynayınca büyük oğlum kıskanıyor seni.
Yo. Ne alakası var?
He he. Öyle. Şşt kız. Elif. Sıfatını eğilince çok çirkin oluyor ha. Bayım bir. Pis. <laughs> Gel gel, aklıma bir oyun geldi, oynayalım.
<laughs> Ne oynayacağız?
O öyle soru sorursan olmaz işte. Gel, bir oyun geldi aklıma.
Tamam.
Oynayalım gel.
Tamam gel.
Sen otur bana yerine bir de.
Ne oynayacağız?
Hadi ne oynayacağız?
Ne?
Anlatıyorum bak.
Anlat.
Bence güzel ve zevkli bir oyun.
Tamam.
Bir yerde görmüştüm, duymuştum.
Tamam.
Hatta biri de önerdi. Yorumcuların biri veya bizi beğenenlerin, bizim abonelerimizden biri de önerdi yani. Tamam mı? Bak şimdi. Şimdi abi bize bir sayı gösteriyor. İyi dinle bak.
Tamam.
Bize tek eliyle bir sayı gösteriyor. Tamam mı? Örnek veriyorum. Böyle.
<laughs>
Tamam mı? Ben senin gözünü kapatıyorum. Sen onu kaç seferde bilirsen.
3, 5, 10, 12.
Yani o sayıyı mesela iki seferde söyledin, iki seferde bildin. Sonra sen benim gözümü kapatıyorsun. Ben kaç seferde bildim mesela? Bir seferde bildim, ben kazanıyorum.
Ha.
Öyle öyle 5 kere oynuyoruz. Tamam mı? Ondan sonra o 5'in sonunda kim daha fazla skor yaparsa o kazanmış oluyor. Ne dedi?
Tamam hadi.
Çirkin.
Hadi hadi başla kapat.
Hı? Kapatıyorum abisi. Hadi göster bakayım lan. Hadi. Bir.
2 3 5
Hayır. Hayır. Hayır.
10.
Bir eliyle gösteriyor kızım. 5'ten büyük değil.
Hey, 4.
Hayır.
Ya 2 1.
Hayır. Evet. <laughs> Kızım bir niye gelmiyor aklına?
Ne?
Hadi onu saymayalım. 5 seferde bildin.
<laughs> Sen kaçtın.
İyi hadi bakalım.
Elenmesi lazım ama.
He?
Elenmesi lazım.
Neyi eğilmesi lazım?
Elenmesi elenmesi.
Gözüm.
Yok. Hadi ya.
5.
Tamam mı?
Tuttum.
2.
Hayır.
1.
Evet.
Ya.
<laughs> İki seferde bildim. 1-0.
Tamam hadi.
Hadi. <laughs> Göster lan rakamı.
3
Hayır.
Bir de arkasında.
2
Hayır. Abin uyumasın.
4
Hayır.
3 2.
Hayır. Hayır.
Ya ama kaç olabilir ki? 5.
Evet. Kızım bak. Şu eliyle kaç rakam gösterebilirse, tamam mı?
6-7 kere de bildi.
Tamam.
Sen niye böyle saflaşıyorsun? Kız saf derik.
Ya ama ya.
<laughs> Hadi kapat gözünü.
O tekerle çabuk bilirsiniz.
Oh.
Aa dur. Tuttum.
5
Hayır.
2
Hayır.
1.
Hayır.
Aha. 3.
Hayır.
Gördüm.
Görmedim mi? 4 kaldı geriye.
Aradım.
Hayır.
Lan pislik yapma.
Başka bir sayı var.
Başka bir sayı olur mu lan?
O da sayı sonuçta ama.
Olmaz. Küsürlü sayılar kabul edilmiyor.
Küsür değil.
<laughs> 1 mi?
Hayır. Ondan önce.
2. Ondan önce mi?
Evet.
Nasıl yaptın onu eksi 1'i?
Eksi bir değil.
Eksi 2 o zaman.
Eksi bir ile birin arasında ne var?
0.
Sıfır var.
0.
Evet.
Tamam da 0 sayılmaz.
Evet. Sıfır sayı ama.
İyi tamam. Ama bir elinle gösterebileceğim, doğru mu?
Tamam işte. Aha.
Ben kazandım.
Tamam peki.
Bir de sonuçta bir sayı.
Evet sen kazandın. 1-1 oldu. Gözüm acıdı ya. Hadi bakayım.
Gözün çok büyük oldu mu?
Hadi bakayım.
Söylüyorum.
Göster lan bir eline rakamı.
4.
Nasıl söyleyeceğim ki?
Dur kızım dur.
Yine bunu tutayım.
Hadi. Söyle bakayım.
4.
Hayır.
1.
Evet.
Evet bildin. Aferin kız. Tek sefer, ikinci seferde tutturdun.
Tamam.
Tek elle sayı gösteremiyorum ki ya.
<clears throat> Nasıl gösteremiyorum ya?
Hayır, hepsini yani ezberlediniz artık.
Nasıl? Olsun oğlum. Zaten o gösterdiğin sayıyı kaç seferde bileceğiz? Amaç o.
Hadi.
Ben şu an görmüyorum. Ne gösterdiğini ne bileceğim?
Hadi.
Gösterdin mi?
Evet.
5
Hayır.
Hayır.
1 3 4.
Hayır. Hayır. Hayır.
Gene mi 0 lan?
Hayır.
2.
Evet.
<laughs>
Kaybettin. Al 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 al.
2 oldu.
<laughs> Hadi.
Hadi.
<laughs> Yeniyor lan beni. Bana eziye. Evet. Bir hadi kaç?
3.
Bildi. <laughs> Ben kazanırım diyordum. Bana ne kaybedeceğim ha. İyi hadi sen kapat. Gözümü ezme ama. Hadi. Gözümü kapatıyorum ben zaten. Tamam mı?
Evet.
3 1 0 5 4.
Hayır. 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 Evet.
Uf.
3 oldum. 3 oldum.
Hadi bakayım.
2.
Hayır.
Hayır.
5.
Hayır.
Hayır.
4.
Hayır.
Hayır.
1.
Evet.
Evet.
İyi hadi kapat.
Hadi.
Hadi.
Tamam mı?
Tuttum evet.
1 2.
Hayır. Evet.
Aha, bu sefer ben kazandım.
Ay, ikisi de var.
3-2 oldu.
3 2.
Hadi.
5.
Ne tutayım?
Dur tutma daha.
Dur ne tutayım?
Hadi oğlum uzatma fazla.
Tamam hadi yine vurma.
Hadi kızım söyle.
3.
Hayır.
Hayır.
Hayır. Hayır.
Kızım öyle olmaz ki ama sesli söyle.
2.
Hayır.
Hayır.
1.
Evet.
Evet. 3-3. 3-3 mü?
Yok daha belli değil.
Yok.
Evet.
Ne tutayım?
Tuttun mu?
Tuttum.
1 0 5 4 3
Hayır. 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 Evet.
Ben geldim yine.
4 oldu. Evet. Kader anı.
Ben mi yendim?
Bu sefer küsürlü bir şey.
Tamam ya sen kazan. Yok sen kazanmış sayalım. Video çok uzadı. Tamam mı? İyi akşamlar değil mi?
2.
1 1.
1 1.